Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı sabahlar, günaydınlar olsun. Ben bugün yine böyle bahçeme geldim. Sulayacağım. Baya 3-4 günden beri ben de gelmiyorum canlarım. Eve badana boya derken ben de hiç uğramadım. Ben de bugün geldim. Beraber bakalım, hem bakalım dökülmüşler mi? Nasıl olmuşlar? Kendilerinden geçmişler <laughs> biraz ama olsun. Hava da sıcak. Şöyle ben burada birazcık dinleneyim dedim. Ne edeceksin arkadaşlar? Yazın imeğin kaynasın, kışın çölmeğin kaynasın demişler atalarımız. Olsun bakalım, ben şimdi kameramı kapatayım. Ondan sonra suyumu çektirip geleyim, açıp geleyim vanadan. Ondan sonra sularken görüşürüz canlarım. Arkadaşlar ben şöyle suyumu taktım geldim. Şöyle patatesler sulanıyor, maydanozlar sulanıyor şöyle. Şu su tazyikli aktığı için arkadaşlar pek gavzanmıyor suyu. Şöyle canlarım benim. Şu salatalığımız. Ama hiç salatası yok. Ancak olacak daha hepsi çiçekte bak. Şunlar kavun. Karpuz. Şu biberleri araya yeni diktim. Geçen arttı. Şunlar şöyle pırasa. Daha belli bile tam tekme. Bu da geçen sene burada zaten bu kabaktan vardı canlar. Bak taze kabak. Kendisi bitti, böyle bu kadar oldu maşallah. Yine ot kaynamış arkadaşlar. Ben çapaladım gittim. Yine ot kaynamış, yine ot kaynamış. Baksana bir. Suyu salınca hem otunu yolayım hem de sulayayım canlar ben bunları. Buranın otu biteceği koca yok. Hortumu çıkartayım geleyim de. Şunlar da acur. Acur acur işte her neyse. Hortumu da öteberi çektikçe kırılıyor artık bunlar ya. Şimdi şu tarafa atsın canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz canlarım? İyi misiniz? Ne işlerle uğraşıyorsunuz? Fasulyelerime geçen şöyle çumak yaptırdım. Ama bu buna sarılamıyor. Uzak geliyor. Şöyle. Şuraya araya da bir tane ayrı sokmak lazım çumak. Şunlar patlıcanlar canlarım şöyle.
Ben buna iki kere çapa yaptım arkadaşlar. İki kere böyle iki kere. Ama ot çok. Şöyle. Şunlar acı biberler canlar. Hiç nazlanmıyorlar bunlar. Olu olu vuruyorlar hemen. Biz şuna yedi kardeş deriz şöyle. Şu da kılacı. Şöyle. Ondan sonra daha döküleni var mı? Bir bakayım bakalım şöyle. Ha, şunlar da. Bak şu da çok güzel olmuş. Bu da dökülmüş. Böyle var ama domates de daha şeysi güzel de. Neşesi canlarım. Şöyle. Onlar domatesi yok herhalde daha. Yine de bakayım şöyle. Aa, şurada küçücük varmış. Bak. Şu çeri domates herhalde şöyle. Bahçenin bu durumu bu canlar. Şöyle bu da dökülmüş. Vallahi işler bitmiyor canlar. Bunlar taze fasulye bunlar. Hepsini hazır aldım. Kendi tohumum diye. Alman fasulyesiymiş. Neyse. Şunlar da bamyalar. Bunlar seyrelti canlar. Şimdi suyu koyunca bir taraftan seyrelteceğim, bir taraftan sulayacağım. Şöyle ben yine suyumu bir değiştireyim. Şöyle. Şöyle bamya karama suyu saldım canlar. Hem otunu yolayım şöyle. Hem seyreldim. Bu işleri benden başka yapan olmaz arkadaşlar. Yerken insan çok olur da yenilsin varsın helal hoş olsun da. Böyleyken kimse ellemez. Benden başka kimse merak etmez bu işleri. Olsun, ben seve seve yapıyorum. Şöyle. Hem otunu yoluyorum canlar. Hem de bamyalar seyreldi. Şöyle. Aslında sık da güzel oluyor bunlar. Sonra bamyalar dökülünce kartmıyorlar hemen. Çabuk ötkince seyrek olunca çabuk büyüyor, çabuk kartıyorlar. Bakarsan bağlıyor arkadaşlar, bakmasan da dağ. Atalarımız boşuna dememişler yani. Adamlar biliyormuş ki bir şey söylemişler. Görmüş geçirmiş insanlar. Biz böyle kemire döktük canlar. Bu su da üstüme geliyor burada ha.
Güzel güzel de büyümüş. He. Sağ ol, hoş geldin. Şey, Hayri aradı da.
He.
Ondan sonra 182'den alacağım şimdi.
Öyle Şimdi ben
Ha. Aradın mı sen?
alacaktım da telefon çarptım da telefon çarptım.
Yok. Hayri aradı. Düşmüş, bacağını burkmuş.
Valla.
Ha, yıllık izinden almış da evde yatıyormuş galiba. Ha. Öyle işte, ben de bamyalar seyrediyorum. Benden başka elleyen mi var bunları?
Ben sana sabah.
Ha? <laughs> Olsun, ne edeyim ya. Sağlık olsun. Seve seve de yapılır.
Ne be?
Yarın bir gün He?
Sen kim almış ya? Ne kim almış sen saydı ya?
Ben sabah Muhsin abine de dedim. Sait de yok buralarda dedim. Bağlamıyorsunuz köpeği. Meyrem.
Akşam vardı, akşam vardı bu barkı
Akşam olsun, bunun gecesi var, gündüzü var, sabahı var yavrucuğum. Allah Allah. Bağlan. Herkes çünkü yoldan geçenler hep şikayetçiydi Meyrem. Kaç kere söyledim sana. Olsa buralarda olur o hayvan. Sabah geldim ben. Bizimkiler dedim motorun önüne çıkmadı. Sait dedim nerede acaba dedim. O da dedi bilmiyorum dedi. Buralarda diye dün dedi o da.
Akşam akşam vardı bu kapı önünde.
Yavrum işte bak.
Sağdan iyiydi.
Adam bir sesini çıkarmaz, iki sesini çıkarmaz Meyrem. Sen beni anlamıyorsun.
Aşağı tamam da alıp gidelim ya. Eğer köpeği alıp gidelim.
Alıp gittim bakalım ne yaptı? Belki araba çarptı kıyıda köşede. Bakalım götür onu, zaten tutamaz ki yabancı insan.
Vallahi bilmiyorum ben. Şimdi aşağı şimdi mi çarptı araba?
Ne oldu öteki balgöz?
Ya yok canım, o da öyle oldu.
Adam ona göre bir şey ayarla yani Meyrem. Adam her gün yürüye yürüye geçiyor buradan, görür kendin. Kaç kere dedim Meyrem şuraya bağla diye. Ama dinlemedin. Köpek bu arkadaşım, şey yoldan adam motorla geçiyor. Tabii. Düşer, şaşar, kaç kere düşmüş adam.
Herkes köpeği var, herkes tarlada köpekleri var. Onlardan bir şey demiyorlar.
Vay be işte bak bu yola çıkıyor. Bu insanlara bir şey demiyor sen Sait. Şeye araba motor geçerken.
Öyle yapıyor.
İnsanlara bir şey demiyor. Hani yolda yayan gidenlere bir şey demiyor.
Can sıkılıyor. İyiydi burada.
Ben sabah anladım o köpek çünkü geldim motorun önüne gelmedi köpek.
Akşam varıyordu. Akşam vardı ya dünya benim aldı. Ya ne oldu bilmiyorum.
Ben bir tutamazlar onu Meyrem bu. Çünkü insana saldırıyor yani. Tutamazlar, bilmiyorum gari. Belki de araba çarpmıştır. Yol kenarlarına baktın mı?
Sonra bakalım da.
Şöyle bir bak. Bağlayacaktınız keşke. Aha şurayı bağlasaydınız daha iyiydi. Buraya geleni zaten gör. Bak şu araya bağlasaydınız. Ne diyeyim Meyrem? Öyle işte.
Ha, sen sonra da ben tutayım. Varmışken.
Ha?
Ben sulayayım. Varmışken sen.
Sen bilirsin.
Ben değil.
Yaptım da sulamam ben.
Aralarına ben domates diktim. Şuralar boşlar domates diktim de öyle. Aslında su bak istemiyor daha da. Oralara domates diktim.
Aşağı ister kupkuru buralar ister.
He?
Bu basın kupkuru kurumuş.
Toprağı kuru olsun ona bakma sen. 6 yaşa bak neşesi güzel yani. Çap.
Hani biraz sularsan o da güzel bak güzel oldu suladıkça.
Yavrum sulansın güzel de bu geçen sene ne yaptı? Azdılar böyle.
Ha öyle oldu evet.
He.
Ha belki de ufak, seninkinden güzel, belki de ufak.
Sen, bence sen bir çapamazsan diyorum bilmiyorum.
Çapa bir de atarım ya atarım.
Atarım diye baksana.
Benimler filanlar da ufak değil, küçük küçük daha diptekinden daha yeni çıkıyor.
Tamam bak şu dev domates zaten dikeceksen dik bak. Ben aha şu araları soktum.
Domates ya dikineceğim ya yeter ama o kadar yeter.
Kız bunlar mor domates dik kıyırsınız o bu. Pembe domates ya.
Orta çıkmış bak yine aralarına. Orta onları çapalayayım ben onları yine de. Domates sulayayım ben.
Yavrum sen bunu su bu mahsullar su istemiyor. Çapa istiyor bunlar Meyrem.
Çapalayayım aşağı ben değil mi?
Kıyılarını gazı sen semizotu kalır sen korkma kalmacık diye.
Böyle yapayım tamam.
He kalır kalır.
Akşamüstü çapalayayım ben bunları.
Gir kız aha şimdi bir karı çaparsın akşamüstü iki karı çapalarsın öyle öyle. Sen bilirsin bak ben seni sıkıştırmayayım nasıl canı istiyorsa öyle yap.
Öyle yapayım. Yaparım ya girdim ben hepsini yaparım da.
Bak fasulyeler bitmiş ekmek bak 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 ya.
Olmuş değil mi?
Bitmişler ya.
Ayşe bamya çıkmış patlamışlar bamya. Bamya patlamış. Fasulye görmedim mi?
Sen bahçenin içine girip de bakmıyorsun ki Meyrem.
Bak fasulye bakmadım ben. Bamya olmuş geçen baktım da.
Bak aha.
Annem gittim geldim ya. Geldim oraya buraya.
Sabah serinde kalk. Yapış işinin başına. Ah Meyrem ah. Şurada da reyhanlar var canlar. Ben bahçe çok severim canlar. Yaparım da. Yaparım da öyle boşa şey etmem yani. Dikerim de yaparım da. Şöyle şundan güzelliğine baksana. Ben bunlara baktıkça mutlu oluyorum canlarım. Moralim bozuksa bile buraya gelince düzeliyor. Aa bak şurada başta var Meyrem.
Hani?
Aha kız şuraya başa gel. Aslında biter onlar bak şey kaymaklıyor üstü ya Meyrem. Sulasan yine çıkarlar. O kadar suluyor sadece olmaz.
Çık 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 çık.
<laughs>
Çık çık çık.
Küfür, küfür yapma köpeğe Meyrem.
Çık. Çık çık. Çık.
Bak sen köpeğe bak ne yapıyor Meyrem. Oraya eşti de gölge yatıp duruyor.
İşi biliyor Allah bu. Sen, o senin yeri biliyor bak.
<laughs> Çirkin.
Duman gel buraya. Duman koydum ona da.
Duman. Güzel.
Duman üstü. Duman.
Duman üstü.
Şşt.
<laughs> Ama güzel köpek olduk.
Duman gel. Güzel. Ya güzel. Büyük köpek oluyormuş bu.
Tabii canım.
Ha, büyük köpek. Duman. Şşt. Duman elini kaldık.
Ben sabah vallahi Meyrem sabah sabah her gün motorun önüne geliyor ya.
Vallahi üzülmeseydi ya.
Ben sabah sabah belledim yani.
Ha, üzülmeseydi aynen he. Şimdi Güney boyun akşam çok vardı ya. Ya bir aldı gitti Güney boyun dedim ya da bilmiyorum.
Ya ben yol üstü ya arabada çarpmış olabilir Meyrem.
Bilmiyorum vallahi inşallah bilmiyorum.
Ha.
Yoldan gelen geçen bağırıyor ya.
He.
Ama herhalde yoldan geçen bağırıyor. Ya Güney boyunu biliyor ne oldu bilmiyorum.
Tabii. Allah biricik Allah'ın görmediğimizi bir şey diyemeyeceğiz gari.
Bir şey demiyor şimdi Allah.
Ben patlıcanlar hep topak patlıcan Meyrem.
Kapatacağım mı?
He. Şunları en son aldıklarımı ince diye aldım ama bilmiyorum onlar. Yo, onlar ince baya Meyrem bak. Şu son diktilerim ince.
He.
Şunlar ince uzun.
Olmasa ben biraz şey yapmam sana.
Aa, onu şu bak yaprağından belli oluyor, gördün mü ne?
Aynen evet.
He. Üf. Ben de şu karılan ikisi çapa bamya karı. Bir de ne vardı yarım. Aa, bamya karı vardı bak.
Ben bunlara bak gübre attım biraz suladılar. Biraz da gübre attım ben bunları çapalayayım. O zaman daha güzel olur. Değil mi?
At kız tabii.
Gübre attım ondan sularken en son suladığımda gübre attım.
Şey yap. Çapala bir önce bir. Önce çapala.
Öyle yapayım öyle tamam.
Sonra gübresini at.
Öyle yapayım.
O zaman güzel olurlar.
Ondan sonra sulayayım.
He, su bol nasıl olsa Allah'a şükür. Bak şu domates de kendi bitmiş Meyrem ben burada.
Ben de işte ama buradaki kendi çıkmış burada ha.
Ha bak ben hep semizotlan çapaladım bak.
Ha baksana kendi çıkmış burada.
He.
Ha bak daha oradaki kendi çıkmış.
Güzel olur o. Şey semizotlan bak çapaladım ama tek tek kalanına bak işi olmuş.
Kendi çıkmış bak.
O kalanları yeriz niye?
Semizotu gezeceğim ben ondan çapı onu çekmem ben de.
Ha, çok şifalımış Meyrem bu.
Çapalayacağım. Faydalı tabii ya.
Vallahi 3 gün diyetisyen 3 günden beri <laughs> semizotu yiyor.
Semizotu faydalı ya.
Ha dişlemi uyuşturuyor. Yeter gari dedim, bıktım.
İyi.
Ben değiştireceğim herhalde 3 gün yedim üst üste. Ben suyumu değiştireyim geleyim Meyremciğim. Saat kaç oldu Meyrem? Haberin var mı kız?
Ayşe vallahi bilmiyorum ki.
Ara öğünümü yemedim. Onu yiyeyim bari mi?
Olmadı da galiba.
Olmadı mı? Ya buraya geldiğimde 8'di ben de. Abo.
Tamam olmadı.
He? Anam devrildi vallahi kız şu. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi kırılıyorlar kız. Hortum, hortum kazık gibi kazık. Biber karım da sulansın. Anam anam anam. Meyrem. Vallahi Muhsin abin şurada. Gübre ha. Hasan abiye de artmış bu da. Bizimkine vermiş. Ha sep. Bu güzel yapıyor işte. Bak bunlar attım da.
Şimdi serpecek yapacak bu.
Çapala da ondan sonra sep gari.
Tamam iyi şimdi.
Artmış Hasan abiden o da.
He. Tamam iyi.
Sep onları. Çapa yap çapa.
Tamam yapalım. Sen orta çıkmış yine baksana.
Çapa. Çapadan başkası kurtarmaz onu Meyrem.
İyi fasulye sevindim. Olacak iyi.
Kız çıkar kız.
İyi.
Ha.
Bak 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 başlamış çıkmaya.
<laughs> Çıkar.
Hiç çapalayayım ben o şeylerini ağzına bakayım.
Belki de ha.
Otlarını.
Derine batırmışımdır belki. Ben bu ektiklerimde nereye ektim ben onlardan Meyrem? Şuraya ektim ha.
Ben de yeni diktim sayılır. Ben senden sonra dikmem mi sen?
Beraber ektik. Bak, bak benim de çıkmışlar bak onlar, gördün mü?
Evet. Aynen.
Bak aha şu. Aha bak şu Meyrem.
Ha ha aynen iyi.
Bak. Orada da var. Şimdi ben bunlara
Şu bile çıksa yeter ki cam çıkar valla. İyi olur.
çumak batıracağım vallahi ben bunlara şimdi Meyrem. Çumaklara sarılsınlar, tamam mı?
Ha böyle şey mi oluyor? Böyle daha mı iyi?
Baksana ya ötükince yerde yatar çürür fasulyeler kararırlar.
Ha ondan mı? He.
He.
Biraz da büyüsün yaparsın. Bak bakalım.
Ama işte yavaş
Arkadaşlar Meyrem arkadaşın bahçesi burası da. O çok ot var. Bu kadın da çapala değil mi kaç kere? Yine çapala yine yapar.
Yapılan yapıyor.
Olur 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 Meyrem, güzel olur.
Nasıl kabaklar maşallah maşallah. Coştu coştu kabaklar.
Kız o şey bir susak kabağı diyoruz ya, bence o berdeki ondan Meyrem. Bilmiyorum.
Şükrü bal öteki uzun kabak, uzun kabak diyor ötekinde.
Ötekinden ha bu şu ha
Baştaki bal kabağı da o kendinden çıktı ya. Ötekinde uzun kabak diyor bilmiyorum gari.
belki de.
Şimdi bunlar nasıl olsa yarın sabah çapalar erken kalkayım da kendine. Erken kalkarım sabahleyin çaparım.
Kız bak ille birden başlayacağım bitireceğim. Sabah ikisini çapala, akşam üç birini çapala.
Erken kalkarım sabahleyin. Bir iki üç kar, iki karık yaparım. Üç karık akşam.
Sırt çok sulan dediğinden sırtlarda o. <laughs> Sırtlarda otlu, burada öyle diye.
Ne?
Hep sırtlarını kazıdım vallahi be.
Aynen aynen. İşte gittiğinden önce annemle gittim ya.
He.
Bol bol suladım o gün. Çarşamba günü. Hem gübre attım hem suladım bol bol. Doldurdum bu garipler doldurdum yani.
Ha. Ben onun şey o suladığın gün değil mi?
He. Hı.
Ben de diyorum Muhsin abi bundan diyorum biz suluyoruz hemen kuruyor geçiyor diyorsun.
Çarşamba günü suladım işte. Çarşamba günü annemle gittiğinden önce. Gün önce.
Bunlar ha, ha.
Yine suladım.
İki kere sütle mi suladın? Yok. Ah.
Hayır o gün bol bol suladım o gün.
Ha işte ondan dedim bu dedim.
O gün bol bol verdim.
Ha.
Suladım. Ama faydası oldu bayağı. Bunlar ufak başına.
Vallahi Çiçekçi abi fişi takmamış.
He.
Vallahi kapıyı açtım yavaşçacık girdim.
He. Yok değil mi galiba? Yok herhalde.
Yok yok şey pazar ya bugün.
Aynen.
Pazara gitmişlerdir.
Evet.
Şöyle diyor kardeşim dedi. Ha şöyle şuradan gir, şöyle şuradan tak.
He öğrendim galiba ben orada şey ettim gördüm.
<laughs> Ama insan ürperiyor yine de değil mi?
Ben çekiniyorum vallahi be. Sen başka hani ev sahibi yok yani sen girmesi içeri girmesi çekiniyorum.
<laughs> İnsan ürperiyor. Ya ev mi orası da işte insan çekiniyor yani.
İşte ha yine şey, tabii canım adam sonuçta yatıyor orada.
Ha.
Ev sayılır yani bir orada.
Ama tertemiz vallahi.
Vallahi aynen aynen.
Vallahi yemin ediyorum. Bak böyle bayanların evi değildir öyle.
Vallahi öyle doğrusu bravo işte başına vallahi iyi. Oğlum sence patlıcan olacak mı? Sen olur mu sence?
Canlarım bugünlük de bu kadar olsun. Kanalımızda kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.